Bana bunları neden yaptığını açıklayabilir misin?
Canım istedi ve yaptım. Tek neden bu.
Hmm. Bu bir neden değil yani.
Bu büyük bir neden bence. <laughs>
Bir neden değil. Benim kabul edebileceğim bir neden değil.
Beni sorguluyor musun?
Hayır, seni sorgulamıyorum. Sadece sana bir soru sordum. Neden yapıyorsun bunları?
E söyledim ben de sana.
Çünkü yaptığın şeyler insanları aşağılıyor ve insanları üzüyor.
Başka insanlardan sana ne?
Evet, bu benim canımı sıkıyor.
Neden ilgilendiriyorlar seni?
Evet, başka insanlar beni ilgilendiriyor. Çünkü ben sadece kendimden ibaret değilim.
Of.
Benim çevremde insanlar var, ailem var. Senin bunu yapmana izin vermeyeceğim.
Hey, beni öldürecek misin yoksa?
Yo, seni öldürmeyeceğim. Yo, seni dövmeyeceğim, sana sövmeyeceğim, bir şey yapmayacağım. Sadece senin bunları yapmana izin vermeyeceğim dostum.
Elinden geleni ardına koyma dostum.
Evet.
Sen bana hiçbir şey yapamazsın. Çünkü ben senim.
Hayır, izin vermeyeceğim.
Ben senim.